Konuğum Berna Türköver, profesyonel koçluk eğitmeni, koçluk çalışmalarının hayatımızda yeri ve faydalarından bahsedeceksiniz. Faydalarından konuşacağız. Önce koçluk nedir? Koçluğa, yani koça neden ihtiyaç duyarız?
Evet. Şimdi aslında koçluğun kelime anlamı birini bir yerden bir yere götüren, taşıyan araba demektir. Ancak günümüzde koçluk bir meslek olarak kabul edildi. Ve koçluğun anlamı şudur: kişilerin mevcut potansiyellerini, hedeflerini, hayallerini gerçekleştirebilmeleri için koçla danışanı arasında yapılan planlı bir gelişim ilişkisi. Bu süreçte kişilerin mevcut potansiyellerini ortaya çıkarmaları, fırsatlarını fark etmeleri, kaynaklarına ulaşabilmeleri için bir öğrenme ve bir gelişim süreci aslında koçluk.
Aslında çok günümüz için çok güzel bir meslek, güzel bir...
Günümüzde evet, çok güzel bir meslek. Çünkü hani kişiler işte hedefleri olabiliyor, işte hayatlarında farklılıklar yapmak isteyebiliyorlar. İşte ne bileyim kariyer sıçramaları, ilişki hedefleri, hayatlarıyla ilgili kendilerini keşfetmek istiyorlar. Hani meslek seçimleri olsun vesaire. Tüm bunlar da aslında bir rehberlik süreci gibi de düşünebiliriz koçluğu.
Evet, biz önceleri yani eski yıllarda bunu daha çok spor koçluğu,
Spor koçluğundan çıkmış koçluk aslında orada.
değil mi? Oradan çıkmış.
Hatta bir film, bir dizi bile vardı çok geçmişte.
Basketbol dizisi vardı.
Evet. <laughs> Beyaz Gölgeydi.
Neydi? Beyaz?
Beyaz Gölgeydi.
Beyaz Gölge.
<laughs>
Evet, bizim zamanımızda seyrettiğimiz bir filmdi.
Evet, orada Koç Reeves vardı.
Çok önemli bir şeydir o.
Evet.
Filmdir. Orada ciddi anlamda her anlamda koçluk yapan birisiydi.
Evet. Hayatın geneline yapıyordu orada, değil mi?
Peki, aynen çocuklara, gençlere.
Evet.
Koçluk çeşitleri var mı? Günümüzde çok yaygınlaştı ve çok iyi bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Koçluk denince aklımıza şimdilerde yaşam koçluğu geliyor.
Yaşam koçluğu geliyor, evet.
Hangi konuları kapsıyor yaşam koçluğu?
Yani yaşam koçluğu aslında hani böyle temel, genel bir koçluk gibi düşünebiliriz. Ya muhakkak hani o yan dalları şey yapabilmek için, hayata geçirebilmek için mutlaka hani bir temelde bir yaşam koçluğu almak gerekir. Ama hani uzmanlaşmak istediğimiz alanlar olabilir. İşte öğretmenler eğitim, öğrenci koçluğu konusunda, işte yöneticiler yönetici takım koçluğu konularında, işte ilişkilerle ilgili çalışmak isteyenler ilişki koçluğu, nefes teknikleri koçluğu gibi, satış pazarlama koçluğu gibi birçok koçluk alanı var. Hatta son zamanda bir de mesela doğum koçluğu diye bir şey çıktı. Mesela o da çok popüler oldu.
Öyle mi? Hiç bilmiyorum.
Evet, hani evet bu mesela bu hamilelik sürecinde falan hani orada yeni bir süreç.
Ne yapıyormuş doğum koçu mesela?
Dolayısıyla hani strese girilebiliyor.
Bir takım işte stresini azaltacak, ne bileyim böyle gevşemesini sağlayacak, daha olumlu bakmasını sağlayacak, çözüm odaklı bakıp hani oradaki sürecin güzelliğine odaklanmasını sağlayacak bir şekilde bir yol arkadaşlığı aslında koçluk. Orada da o sürece destek oluyor.
Evet, Amerika'da falan 24 saat yaşam koçuyla birlikte hareket edenler var değil mi? Öyle.
Evet.
Peki hangi alanlarda koçluğa ihtiyaç duyar kişiler?
Kişiler mesela hayatlarında bir sorunla karşılaştıkları zaman koçluğa ihtiyaç duyabilirler. Örneğin ne bileyim kariyer sıçraması yapmak isteyen kişiler, işini değiştirmek isteyen kişiler, ilişkilerinde sorun yaşayan kişiler ya da ne bileyim hayattan kendilerini keşfetmek isteyen, hayatta ben işte ne istiyorum, hangi meslek veya işte hangi yer, hangi lokasyon olabilir bu, işte ilişki olabilir, ne bana hizmet eder, kendini keşfetmek isteyen kişiler gelişmek amaçlı koçluğa ihtiyaç duyuyorlar. Yani örneğin koçluk nasıl diyeyim hani psikolojik bir süreç değil. Çünkü hani terapiye ihtiyaç yok orada. Hani kişiler sadece orada o sorunlarını etkili bir şekilde çözüp geride bırakmak istiyorlar ve oradaki hedeflerini gerçekleştirmek istiyorlar.
Aslında bir takım stratejiler.
Stratejiler evet, yani etkili kaynaklarını bulup kişinin oradaki süreçte etkili bir şekilde kullanmasını sağlamak ve kişinin bulunduğu yerden daha iyi bir yere gitmesini sağlıyor koçluk. Örneğin istemediği bir işi değiştirebiliyor ya da atıyorum o zamana kadar o işinde mutluydu ama farklı bir iş yapmak istiyor mesela. Onun ne olduğunu keşfedip onu nasıl yapabileceğine dair cevapları bulabiliyor. Aslında bunlar zaten hep onun içinde olan şeyler.
Kurumlar veya şirketler de koçluk çalışmalarına ihtiyaç duyarlar mı?
Şimdi kurumlar bugünümüzde çok fazla duyuyorlar aslında. Bu çok geçmişten de gelen bir şey. Çünkü hani kurumun her birimi nasıl hani insanların işte farklı ihtiyaçları olabiliyor, farklı yaşam alanlarında işte kariyerde, işte ilişkiydi, kişisel gelişimde aynı şekilde kurumun da ihtiyaçları olabiliyor. İşte kişilerin vizyonlarının yani hedeflerinin, gelecek hedeflerinin kurum vizyonuyla örtüşmesi için kişilerin o gelişimine yönelik süreçlerin tamamlanması gerekiyor. Ve hani şimdi kurumsal koçluk diye de bir program var mesela. Hani bu programda da mesela ben işte bu programın da eğitmeniyim. Mesela kişiler işte iş hayatlarında belli bir bilgi birikim deneyime ulaştıktan sonra artık hani tam zamanlı çalışmak istemiyorlar ve bu bilgi birikim deneyimi paylaşmak istiyorlar. Eğitimler vererek, danışmanlık yaparak, koçluk yaparak kurumlara. Ve dolayısıyla bu tür koçlara da hani günümüzde çok ihtiyaç var ve kurumlar özellikle talep ediyorlar. Çünkü inanılmaz bir şekilde oradaki hem çalışanların verimliliğini hem de kurumun verimliliğini inanılmaz artırıyor bu süreç.
Kurumlar çok önemsiyorlar bunu.
Evet.
Çok önemsiyorlar gerçekten.
Evet.
Şirketlerinde, yani o şirketlerde çalışan kişilerden duyuyorum.
Evet.
Böyle seminerler yapıyorlar, toplantılar yapıyorlar.
Kesinlikle ve bunu sürekli yapıyorlar.
Evet.
Aslında hani bir takım kurumun gelişim sürecinin bir parçası bu ve bunlar hani böyle yıllık olarak planlanıyor o kişilerin taleplerine göre. Çünkü hani iş yerinde o işi en iyi bilen kişi oradaki hani o masanın başındaki kişi olduğu için kendi süreçlerini ne kadar verimli yönetirse, ne kadar hani inovatif yaklaşımlar olsun, sonuç odaklı olursa, kurumun vizyonuyla örtüşürse kendi istekleri, hedefleri o kadar katkısı oluyor kuruma.
Kurumsal alanda çalışacak koçlar, eğitmenler çalışmaları sırasında nelere dikkat etmelidir? Yani kişisel farkındalıklar, etkileşimli eğitim dinamizmi gibi şeylerden bahsedeceksiniz.
Evet. Yani artık kurumlarda işte bu eğitim verecek, danışmanlık verecek kişiler de hani böyle konuyu anlatmak değil de artık hani tüm eğitim süreçlerinde olduğu gibi etkileşimli eğitim süreçleri tercih ediliyor. Yani işte hikayeleştirerek anlatma, oyunlar oynatarak, takım oyunları oynatarak aktarma ve hani program esnasında böyle aktiviteli, program esnasında onların hani o öğrendiklerini hemen hayata geçirebilecekleri, onların farklılıkları, kişilerin farklılıklarına göre olan yaklaşımlarla aktarılacak programları tercih ediyorlar.
Evet, bayağı enteresan şeyler yapılıyor böyle, çok güzel.
<chuckles> Evet, yani işte hikayeler, masallar anlatmak ki hani bunun da mesela artık sertifika programları var. Hikaye masal anlatıcılığı, işte oyunlaştırarak anlattırma.
Bunlar yeni teknikler mi?
Bunlar yeni teknikler. Yani daha önceden de hani böyle tabii ki katılıyordu hani süreçlerin içinde ama artık çok ön plana çıktı. Çünkü artık bilgiye ulaşmak çok kolay teknoloji çağında yaşadığımız için. O yüzden hani bu farklılıklar özellikle koçluk yaklaşımları, bu etkileşimli eğitim yöntemleri çok tercih ediliyor ve dolayısıyla kişiler gerçekten çok fazla faydalanıyorlar.
Evet, neler kişilere bunların faydaları? Yani
Yani kişiler şöyle,
nelerini aşabiliyorlar mesela?
evet.
Hangi konularda daha faydalı?
Mesela geçmişten gelen işte çoğu kişinin işte korkuları var, blokajları var, kendine dair olumsuz inançları var. Bunları bir kere geride bırakmalarını sağlıyor. Yani mevcut ana odaklanmalarını ve potansiyellerini gerçekleştirmelerini sağlıyor. Hedeflerini keşfetmelerini sağlıyor her şeyden önce ve istedikleri şeylerle ilgili planlar yapabilmelerini ve çözüm odaklı olmalarını sağlıyor. Yani neden bu oldu veya işte neden bu benim başıma geldi, işte şöyle olmasaydı ya böyle olursa gibi böyle korku, kaygı şeyleri geride bırakıp ana odaklanıp çözüm odaklı yaklaşımlar içinde olup kendi kapasitelerini keşfetmelerini sağlıyor bu yaklaşımlar.
Kurumsal koçluğun veya yönetici koçluğun şirketlere ne faydası var diyeceğim ama bir parça anlattınız. Ama toparlayacak olursak mesela ne fayda sağlıyor bir şirket çalışanlarının bu koçluğu aldıktan sonra böyle hikayeler yapıyoruz, işte şunları yapıyoruz falan dediniz.
Evet.
Ne fayda sağlıyor?
Yani şimdi kendi masasının başında oturan kişi yani ya da o bölüm zaten o işin nasıl yapıldığını en iyi bilen bölüm birim. Dolayısıyla onların verimliliğinin artması, o zaman planlamalarını yapabilmeleri, 2 günde yapacakları bir işi bir günde yapmaları hem kendi verimliliklerini inanılmaz artırıyor. Streslerini, motivasyonlarını, streslerini düşürüyor, motivasyonlarını artırıyor. Kendi verimlilikleri artıyor. Dolayısıyla kurumun verimliliği de inanılmaz artıyor. Dolayısıyla hani kurumun o vizyonuna, misyonuna inanılmaz bir katkı sağlıyor bu süreçler.
Evet, çok önemli.
Evet.
Takım olmayı da belki bir parça şey yapılıyor.
Takım olmak tabii ki çok önemli. Zaten hani kurumlarda baktığımız zaman en büyük sorunlardan biri iletişim sorunları. Dolayısıyla hani oradaki iletişimin zamanında olması ve düzgün bir şekilde olması oradaki mesela zamanın en iyi bir şekilde kullanılmasını sağlıyor ve çok daha etkin sonuçlar alınmasını sağlıyor.
Evet, meslek olarak kabul ediliyor günümüzde koçluk.
Evet.
Fakat şunu merak ediyorum, nasıl koç olabiliriz? Kimler koçluk yapabilir? Bu eğitimlerin sonunda o kişilere koçluk sertifikası ya da herhangi bir şey veriliyor mu?
Yani
Yani koçluk olmasını, ya şirketler dışında koç olmak isteyen kişilere.
evet. <laughs> Koç olmak için, evet. Şimdi koçluk hani global bir meslek. Dolayısıyla dünyada hani koçluk federasyonları var. Ve dolayısıyla hani bunu nasıl diyeyim bir koçluk okulu gibi düşünebiliriz aslında. Nasıl lisans mezuniyetlerimiz var.
Heh, işte onu soruyorum.
Aynı şekilde hani bir takım kriterleri var ve hatta devamında işte bir takım sınavlara girilerek hani belli seviyelerde işte ünvanlar alınabiliyor. Mesela işte 100 saat deneyimli koç ayrı bir ünvan alıyor. İşte bu 500-750 saate çıkarsa farklı bir ünvan alıyor. 2500 saate çıkarsa farklı bir ünvan oluyor. Ve dolayısıyla hani muhakkak aslında koçluk eğitimi alacaksak Koçluk Federasyonu'nun akredite olmuş bir programa katılmamız gerekir. Üniversitelerin programları var. Tabii ki bunlar da avantajlı. Ama hem üniversite hem akreditasyon olduğu takdirde gerçekten etkili bir programa katılmış oluruz.
Evet. Peki kurumsal alanda çalışmak isteyen kişiler koçluk eğitimleri alırken nelere dikkat etmeli?
Şimdi kurumsal alanda çalışan koçlar mutlaka işte dediğimiz gibi hani eğitimlerin akredite eğitimler olmalarına dikkat etmeleri gerekir. Bazı eğitimler var mesela üyelik seviyesinde mutlaka hani sertifikasyonlarında mesela akredite ibaresinin bulunması gerekir ve o Koçluk Federasyonunun sayfasına gittiği zaman eğitim aldığı yerin mutlaka eğitim sağlayıcı olduğunu görmesi gerekir. İkinci olarak da kendi nasıl diyeyim ilgi alanlarına göre tercihler yapmaları gerekir. Yani örneğin bazı kişiler mesela satış pazarlama alanında daha etkili bir şekilde çalışıyorlardır ya da altyapısı ona uygundur.
Devamında hani temel bir koçluk programının üzerine seçeceğimiz koçluk konusunun, yani niş alanın, uzmanlık alanımızın o çerçevede bir şey olursa, örneğin ne bileyim yönetici ve takım koçluğu, yanında satış ve pazarlama koçluğu, çok daha etkili hizmet verebiliriz. Kendi bilgi birikim deneyimimizle de birleştirmiş oluruz.
Bir şey soracağım buradan yola çıkarak.
Buyurun.
Pek çok hanım izliyor bizi.
Evet.
Satış pazarlama konusunda hanımlar ürettiklerini satamıyorlar.
Evet.
Böyle bir koçluk almak mümkün mü?
Tabii ki.
Yani yaptıklarımızı, ürünlerimizi satmak anlamında bir koçluk alsak öğrenebilir miyiz bir şeyler?
Evet. Tabii ki de. Tabii ki öğrenebiliriz. Yani oradaki hani ürünümüzün ne bileyim hani gerek hani hangi özelliğini ön plana çıkartacağız? Nasıl bir evet, nasıl bir maliyetlendirme yapabiliriz?
Ya bu bile olabiliyor demek istiyorum.
Nasıl bir marka haline gelebiliriz?
Heh.
Mesela tüm bunlar hakkında bilgi sahibi olabilirler.
Güzel bir şey aslında. Çok iyi bir şey.
<chuckles> Doğru.
Yani bizim kadınlarımızın böyle bir sıkıntısı olduğu için soruyorum.
Evet, çok güzel şeyler üretiyorlar gerçekten, ben de izledim.
Evet, değil mi? Yani satış pazarlama da önemli, destek almak.
Önemli tabii ki de.
Peki bir koçun psikolog, öğretmenden, yani bir psikologdan, öğretmenden farkı nedir? Bize destek veren koçları seçerken hangi kriterlere dikkat etmeliyiz? Yani biriniz koç olayım ben sana dedi ama bizde de bir endişe oluştu. Hangi kriterlere bakacağız? Buyurun.
Şimdi zaten hani bir psikolog ne yapıyor? Kişinin psikolojik bir desteğe ihtiyacı olduğu zaman bir psikoloğa gidilmesi muhakkak gerekir. Burada hani kişilerin örneğin işte iş hayatıyla ilgili görev değişikliği istiyorlar, sıçrama yapmak istiyorlar gibi. Orada ne oluyor? Koç ona destek vererek o sıçrama yapmasını sağlıyor. Ama burada psikolojik bir desteğe ihtiyacı yok kişinin. Genellikle çevresindeki insanlar kişiye nasıl diyeyim, kendi çerçevelerinde önerilerde bulunurlar. Koç tamamen kişinin ihtiyaçlarını esas alıyor orada. Yine öğretmek değil, koçluk aynı zamanda soru sorma sanatıdır. Dolayısıyla kişinin kendi içindeki cevapları bulmasını sağlıyor. Ve hani biz koç seçerken de mutlaka dediğimiz gibi hani akreditasyonu olan eğitimler almış ve altyapısı güçlü koçları seçersek bize çok fazla faydası olur. Çünkü dediğim gibi koçluk global bir meslek ve kendine özel içerikleri olan, stratejileri olan, formülleri olan bir içeriği var.
Evet, gerçekten çok önemsedim konunuzu. Çok iyi bir şey.
Evet.
Gençlerin hani üniversitenin dışında da böyle eğitimler, ekstra eğitimler alması da güzel bir şey.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Berna Türköver, profesyonel koçluk eğitmeni kendisi. İhtiyaç duyarsak sizi ararız vallahi.
<chuckles> Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum efendim verdiğiniz bilgiler için.